Ne oluyor ya? Oğlum şu kapıyı aç, vallahi çıldıracağım bak ya.
Baba kapıyı açsana ya, sabahtan beri vuruyorum.
Hayatım kapıyı açar mısın?
Ne oluyor ya? Tamam açtım açtım, ne oldu ne oldu?
Baba buraya portal gelmiş.
Portal mı gelmiş? Ne portalı lan?
Bak baba.
Bakayım oğlum. Ana, bu ne lan böyle? Burada niye karanlık çekmiş?
Lan Sakar bu ne oğlum?
Vallahi ben de bilmiyorum Mahmut abi bunun ne olduğunu. Siz ne olduğunu biliyor musunuz?
Hayır hayatım, seni çağırdık o yüzden. Buraya güzel bir şey gelmiş.
Nasıl güzel bir şey, portal gelmiş. Kara deliğe de benziyor. Ne yapacağız?
Baba bence girelim içine, ne olduğunu öğrenmiş oluruz.
Dur bakalım oğlum, dur bakalım. Hemen girersek belki bizi öldürebilir. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Allah buraya iki tane çocuk girdi. Daha sonra geri dönemedi.
Nasıl yani geri dönemedi? Bir daha gelmedi mi buraya?
Yok gelmedi.
Tamam o zaman. Girip kurtarmamız lazım o çocukları.
Tamam baba, o zaman girelim hadi.
Tamamdır, arkamdan gelin, ben gidiyorum.
Tamam baba, arkandayız.
Hadi hadi ben giriyorum, hadi koşun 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 koşun. Allah! Hayır! Nereye geldim ben böyle? Neredeyim ben?
Baba buradayız.
Durun durun, iyi misiniz, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz bir tanem, sıkıntı yok.
Nereye geldik böyle biz?
Bilmiyorum baba. Çok yüksekteyiz ama aşağı baktık da bir şey göremiyoruz.
Nasıl göremiyorsunuz ya? Bakayım şöyle. <gasps> Allah, aşağı gözükmüyor.
Burada zengin abi var bir tane.
Zengin abi mi? Aha Mahmut. Lan Mahmut.
Ana ne yapıyorsunuz la burada?
Portaldan buraya geldik, buraya düştük. Burası neresi?
Ana vallahi bura kötü bir yer lan. Niye geldiniz oğlum buraya? Görev yapmak zorunda kalacaksınız.
Ne görevi lan? Ben görev falan yapmam.
Ana yapmazsan ölürsün.
Of ya, of ya. Tamam yapacağım. Ne görevi peki?
Ana o arkanda bir tane defter var. O defterde görevlerin yazıyor.
Tamam, görevlerimize bakalım. Siz okudunuz mu?
Evet baba, görevlerimiz zor.
Zor mu? Bakayım ben de bir. Bir tane küçük ev yap. 10 tane inek eti pişir. Bir tane tarla yap. Demir kılıç yap. Bir tane elmas kazma. Bir tane elmas balta. Bir tane olta yap. Bir tane çiftlik oluştur. Oha, bu kadar görev ne?
Babacığım bu kadar görevi biz nasıl elde edeceğiz?
Bilmiyorum oğlum. Bir türlü elde edeceğiz.
Hayatım harbiden yapmamız lazım.
Tamam, bana yardımcı olun. Hepiniz bir tane görev yaparsanız hepsini tamamlarız.
Baba biz yapamıyoruz ki.
Neden siz yapamıyorsunuz?
Tek başına yapman gerekiyormuş.
Nasıl yani tek başıma yapmam gerekiyormuş? Olmaz öyle şey ya. Neyse durun o zaman bir başlayayım ben. Böyle hemen arkadaşlar odunlarımızı kıralım. Bir tane odun var burada. Aha. Sınırsız odun. Arkadaşlar vallahi sınırsız odun buldum. O zaman buradaki elmaslar da sınırsız, taşlar da sınırsız.
Evet baba, oradaki taşlar da zersiz.
Aynen aynen. Neyse bekleyin bekleyin, kurtaracağım sizi buradan. Arkadaşlar bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok kötüyüm arkadaşlar. Bugün portala girdik ve arkadaşlar bizi buraya ışınladı. Biz de arkadaşlar elimizden Geldiği kadarıyla buradan kurtulmaya çalışacağız arkadaşlar. Buradan kaçacağız. Bakalım arkadaşlar kaçabilecek miyiz buradan? Şöyle hızlıca arkadaşlar odunlarımı kırayım. Tamamdır, odunlarımızı kırdık. Şimdi hızlıca arkadaşlar taş kırmam lazım benim. Şöyle kendime bir tane arkadaşlar hemen şöyle kazma yapayım. Tamamdır, kazmamı da yaptım. Hemen şöyle taş kırmaya başlayayım arkadaşlar. Of ya, bu işlere düşecek adam mıydım ben ya? Yemin ederim var ya, keşke düşmeseydim.
Anne sizin buraya gelmeniz hata Sakar. Niye geliyorsunuz oğlum, siz manyak mısınız? Ben iş için geldim.
Of ya, sen niye burada çalışıyorsun?
Anne iyi para veriyor zengin olmama rağmen.
Arkadaşlar burası zengini bile kandırdıysa bizi her türlü kandırır. O yüzden arkadaşlar biraz dikkatli olmamız lazım. Sen de ne biliyorsun lan, bakayım şöyle bir. Aa, olta yapmak için arkadaşlar. İnek, daha sonra eşyalar. Tamam tamam. Ben senden hemen bunları alırım. Şöyle arkadaşlar demirlerden aldım. Altınları sen verirsin değil mi bize zengin? Sende o kadar para var, borcumuz olsun.
Anne ben veririm, rahat ol, o kadar değil ha.
Heh, eyvallah be zengin, eyvallah. Vallahi mecbur kalacaktık yoksa. Neyse arkadaşlar şöyle hemen şunları ben bir toparlayayım. Şöyle 16 tane tamam bundan aldım. Bakalım bize ne lazım? O zaman bize ne var biliyor musun?
Anne ne istiyor söyle.
Heh, bana şimdi toplamda böyle yani 300 tane falan altın ver. Ben de sana şey getireceğim. Buradan elmas getireceğim.
Anne söz mü?
Sözden.
Tamam anne vereceğim.
Ver ben sana getiriyorum hemen. Burada kazacağım zaten.
Anne tamam al bakalım. Anne bak borcunu getirmezsen vallahi ödeşiriz ha.
Ödeyeceğim vallahi ödeyeceğim. Hemen hatta burada kazmaya başlıyorum, bekle. Hemen kendime bir tane şey yapayım. Şöyle taşlardan kırıp. Kendime bir tane fırın yapayım. Taşlardan demir bir kazmamı yapayım. Daha sonrasını halledeceğim valla. Söz veriyorum.
Anne tamam la, kaç kere söyledin?
Of be. Neyse. Vallahi altınları almamız iyi oldu arkadaşlar. Görevleri hızlı bitireceğiz.
Babacığım valla hallettin mi?
Halletmek üzereyim oğlum, halletmek üzereyim. Bekle hızlıca şey yapmam lazım benim. Fırın yapmam lazım. Çünkü Mahmut abinize borcum var. Onu kapatmam lazım. Şöyle arkadaşlar 3 tane buraya. 3 tane de buraya koydum. Bunlar hem ısına dursun. Siz ısına durun arkadaşlar. Bakalım ne görevimiz lazımdı bize. Bir tane küçük ev yap. Küçük ev yaparız, o kolay. Şunu gibi yaparız yeter arkadaşlar. 10 tane inek eti pişir. İnek, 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 inek. Şöyle inek alacağız arkadaşlar. 10 tane buradan aldık, tamam. Daha sonra çiftlik oluştur diyordu. 4 tane de inek alacağım. Bunda da çiftlik oluştururuz arkadaşlar. Daha sonra bu eşyaları sonra alacağım. İlk önce yapmam gereken şunu bir yapayım arkadaşlar. Bunu yaptım sayalım. 10 tane inek etini de hallettik. Bir tane tarla yap. Tarlayı nasıl yapacağız?
Baba tarlayı yapmamıza gerek yoktu. Onu katmayı unutmuşlar.
Katmayı mı unutmuşlar? O zaman onu da işaretleyelim oğlum. Tamam, demir kılıç yaptı arkadaşlar. Hemen demir kılıcımızı yapalım.
Şöyle hemen demir kılıcımız bir dakika. Şöyle hatta bunlar ısına dursun. Aynen. Böyle ısına dursunlar ya. Geri kalan da arkadaşlar biz kullanalım. Şöyle demir kılıcımızı hemen şu şekilde halledelim. Daha sonra bir tane demir kazmamızı yapalım. Tamamdır arkadaşlar, demir kılıcımızı da yaptık. Hemen şimdi arkadaşlar yapmamız gereken görevleri yavaş yavaş bitiriyoruz. Şöyle demir kılıç, bir tane elmas kazma. Onları hemen şimdi halledeceğim. Elmas baltayı da halledeceğim. Bir tane olta yap. Oltayı hemen arkadaşlar halledelim şöyle. Neredeydi o? Örümcek almam lazım. Aha da tamam. Şimdi gelin lan buraya. Gel lan buraya örümcek, gel lan buraya, gel lan buraya. Tamam, bunu öldürdüm arkadaşlar. Aha, bundan ip çıkmadı. Bir de öldüreceğim. Gel lan buraya, ip ver bana, ip ver bana. Bir daha çıkmadı. Allah kahretsin arkadaşlar. Umarım çıkartabileceğiz ya. Aha, dur yavaş gelin lan. Yavaş gelin oğlum. Ölmek istemiyorum lan, durun. Bir dakika. Aha, bir tane ip çıktı. Son bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Tamam arkadaşlar, şöyle öldüre öldüre çıkartacağız. Aha, bunlar çıkmadı. Ne oluyor ya? Çık artık ya. Çıldıracağım ya. Çıkmadı arkadaşlar bunun da. İki kalbim kaldı. Bir dakika, son şansımız. Son şansımız. Hatta şunuz son şansı ya. Canım az. Saldırma bana. Bir dakika arkadaşlar, bir daha çıkmadı. Geber lan sen de. Geber lan, geber lan. Geber. Oh be. Sonunda çıktı arkadaşlar, sonunda çıktı. Tamamdır. Başardık, başardık, başardık. Şunu alayım da arkadaşlar, içeyim bir. Şöyle içelim. Hop, bir tane daha alacağım bir dakika öyle. Aha, bugünü buldum vallahi arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Yemeğimizi de hallediyoruz böyle. Şimdi hemen içeyim şöyle. Tamam. Oh, güzel güzel, tamam. Şimdi hemen kendimize bir tane arkadaşlar şöyle olta yapacağız. Olta yapımı şekilde. Tamamdır. Oltamızı da hallettik. Hemen gidelim arkadaşlar. Onu da işaretleyelim. Bir tane de çiftlik oluşturuluyordu. O çiftliği arkadaşlar oluşturmak tabii ki de kolay olacak. Şimdi hızlıca şu kazmayla baltayla halledelim arkadaşlar. Daha sonra hile yaptınız demeyin. Şöyle hop 5 ve 6 arkadaşlar. Tamam, 6 tane de hallettik. Hemen şöyle kazmamızı yapalım. Hop şöyle kazmamı yaptım. Ve arkadaşlar baltamı yaptım. Çok güzel bir şekilde tamamdır.
Baba.
Heh, ne oldu oğlum, söyle.
Baba hadi gidelim buradan.
Dur oğlum, görevler son kaldı son. Bir tane küçük ev yapacağım. Bir de tarla yapacağım. Bitiyor görevimiz. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şöyle odunlarımızı kıralım ve hem de arkadaşlar buradan gidelim yani tarla yapmamıza gerek kalmayacak. Çünkü onun eşyalarını arkadaşlar Mahmut'a koymamışlar. O yüzden şanslıyız bir yandan. Şimdi hızlıca tamamdır. Şöyle arkadaşlar evimizi hangi tarafa yapalım? Nereye yapsam ki? Şuraya yapayım ya. Ne olacak ki arkadaşlar? Şuraya küçük bir tane. Yani içine girebileceğimiz bir tane küçük bir ev yapayım. Yetecek kadar. Çünkü bana büyük bir ev yap dememişler. O yüzden arkadaşlar ben de bu şeyi kullanabilirim yani. Hile yapabilirim. Şöyle arkadaşlar küçük evimizi şu şekilde hop oluşturmuş bulunmaktayım arkadaşlar. Bir de şöyle küçük bir tane de kapı yapalım. Hemen tamamdır. Kapımızı da şu şekilde hop koyduk. Tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz buradan.
Tamam hadi gidelim.
Tamamdır, hadi gidiyoruz.
Hayatım tarla şey yapmadın, çiftliği yapmadın.
Aa doğru. Tamam doğru söylüyorsun. Bekle hemen o çiftliği de halledelim. Of ya, nereye sığdıracaksan bu çiftliği de. Of arkadaşlar yemin ederim var ya çok uğraştırıyor beni. Şu ara ben de şu inekleri arkadaşlar katayım da. Daha bunları pişireceğiz. O yüzden öldüreyim şunları ben bir. Geber bakalım sen de, geber geber. Tamam arkadaşlar şunu da öldürdük. Sen de geber. Gel bakalım buraya. Sen de öldüreceğim. Sen de gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, ne oldu lan? Ha, gel bakalım sen de. Sen de gel lan buraya. Sen de gel. Tamam arkadaşlar bunu da işini bitirdim. Güzel. Hemen gidelim 10 tane arkadaşlar. Eti şöyle pişirelim. Hop 10 tane oldu. Daha sonra şunu da öldüreyim de. Git lan buradan. Başlarım sizin ineğinizi de size de. Yemin ederim ya bıktım ya. Böyle arkadaşlar karnımızı doyurmam lazım. O yüzden böyle bir hile yapalım arkadaşlar. İçeceğimizi alıp içelim. <gasps> Tamam bunu da hallettik, güzel. Şimdi yapmamız gereken başka ne var? Başka bir şey kalmadı gibi.
Evet baba kalmadı.
O yüzden oğlum ne yapacağız şimdi? Hızlıca buradan topuklayacağız. Şöyle hemen arkadaşlar çitimizi de hallettik. Hop. Çit şu şekilde yapılıyordu değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Tam tersi. Aynen tam tersi. Şöyle arkadaşlar. Burayı böyle yaptık. Güzel. Şurayı da arkadaşlar bir çiftliğe çeviririm ben. Şöyle bir şekilde çiftliğe de çevirelim. Hop. Tamam, burayı da arkadaşlar çiftliğe şu şekilde çevirmiş olduk. Güzel oldu. Tamam arkadaşlar. Bunlar da pişe dursun. Şundan bir tane yiyeyim ben. Oo, tamamdır. Hadi bakalım ben gidiyorum. Bunlar da arkadaşlar pişmiş olur o ara. Böyle bu elimizdeki boş eşyaları da atalım. Bunları çünkü arkadaşlar kullanmayacağız bir daha. Hadi bakalım gidiyoruz ailem.
Hadi gidelim baba.
Tamamdır oğlum. Hadi gidelim. Şimdi hızlıca arkadaşlar görevlerimizi bitirdik. Artık arkadaşlar buradan çıkabiliriz. Şöyle çıkalım bakalım. İlk önce siz. İlk başta ben gitmeyeceğim çünkü. Şöyle atlayın bakalım siz. Atla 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 atla. Tamamdır. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Sıra sende. Hadi sen de atla. Koş oğlum koş oğlum. Hepsini. Orada ne var bana söyle, tamam mı?
Ya baba ilk bakışta sen de atlamıyorsun.
Atla oğlum. Kim var orada? Allah! Lan sevgilime saldırıyorlar. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Oğlum kime saldırıyorsunuz siz? Gel lan buraya şimdi. Heh, ne oldu lan? Şöyle piston alayım. Allah çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Gel lan buraya şimdi. Gel lan buraya. Sen de öleceksin, öleceksin. Allah. Bir dakika, bir dakika, kaç, kaç, kaç. Gel lan buraya. Arkadaşlar harbiden fazla vuruyorlar.
Öldürmesi zor oluyor bunların.
Gel lan buraya, gel lan buraya, öleceksin.
Allah ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim lan. Siz öleceksiniz olamazsınız, siz öleceksiniz. Hepinizin işini bitireceğim. Tamamdır, helal aşkım.
Öldürdüm onu.
Helal sana. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım burada başka neler varmış. Oo, paralara bakın. Aha, paraları da buldum, güzel. Hemen şu paralarımızı alalım arkadaşlar. Tamam, bu paralarımızı da aldık. Şunları da alayım hemen. Hop, bunları da alalım. Güzel. Başka ne yapalım?
Diğer şeylere de bak baba. Sandıklara da bak. Onlarda bir şey olabilir.
Evet doğru söylüyor Oğluş. Bak para çıktı hepsinden.
Evet para çıktı. O yüzden dikkatli olup içine bakalım. Belki tuzak falan olabilir. O yüzden hepsine bakasım gelmiyor. Bakayım bir. Aha, silahlar var arkadaşlar. Şunları bırakacağım artık. Bunlara çünkü ne yapabilirim ki? Sadece kazma işime yarayabilir. O kadar yani. Bir de şu silahı alalım. Silahımızın mermisi her an bitebilir. Sorun yaşamak istemiyorum. Şunları da katalım. Hop tamamdır. Aha mermi mermi mermi. Çok iyi be, çok iyi be. Bunun mermisi de çıktı arkadaşlar, tamamdır. Ben artık arkadaşlar ölmem gibi bir şey yani. Şunu da halledelim. Şunun mermisini dolduralım. Tamamdır. Buraya bakalım. Burada elmaslar var. Elmasları arkadaşlar yani almama gerek yok. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Onu düşünmedik. Ne yapacağız burada?
Baba aşağı doğru kazalım.
Doğru söylüyorsun oğlum. Aşağı doğru kazalım yani. Çünkü buradan gidecek bir yolumuz yok. Yani aynen doğru, yolumuz yok. Şöyle aşağı doğru arkadaşlar kazalım. Bakalım bu aşağıya doğru kazdığımız yer bizi nereye götürecek? Böyle. Aha, toprak var. Geldik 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 geldik. Aha, burası neresi lan böyle? Ana, sen kimsin?
Ben kimim biliyor musun sen?
Sen kimsin lan söyle.
Ben oğlum Deli Mahmut'um, deli deli.
Deli Mahmut mu? Oğlum senin ne işin var lan burada?
Oğlum çalışıyorum lan, para kazanıyorum.
İyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun. Delilik yapmıyorsun Allah'tan. Bakayım ne satıyor? Ana bunlar ne lan böyle?
Oğlum bunları oradaki kazmaya kazanman gerek.
Yok, kazanmama gerek yok ki vallahi. Ne yapacağım o kazmayı? Elimdeki kazma bana yeterli. Ne diyor? Başka kazmayla kırmak yasak. Direkt ölürsünüz. <gasps>
He, ne oldu, kazmayacağım mı?
Kazmak zorundayım ya. Yapacak bir şey yok. Böyle bakayım bir ne istiyorsun benden? Altın istiyorsun, zümrüt istiyorsun. Redstone istiyorsun. Tamam, hepsini hallediyorum. Bekle beni burada. Arkadaşlar ya of ya. Hile yaparız diye düşündüm. Hile de yaptırmıyorlar bize. Neyse arkadaşlar. Kendi emeğimizle o zaman her şeyi toparlayıp arkadaşlar buradan kurtulacağız. Bakalım arkadaşlar bize kim karşı çıkabilecek. Şöyle arkadaşlar hemen şu redstone'larımızı kasalım. Daha sonra arkadaşlar Mahmut'taki görevimizi bitirdikten sonra bir alt kata daha ineceğiz. Bakalım diğer alt katta arkadaşlar neler varmış. Bu arada böyle videonun devamını istiyorsanız siz de arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza arkadaşlar kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyorum. Tamamdır. Hepsini hallettik. Şöyle hadi bakalım alalım hemen arkadaşlar Mahmut'tan. Alayım senden şöyle Mahmut.
Hop aldım. Şimdi 16 tane arkadaşlar bizden şey istiyor, altın istiyor. Keşke arkadaşlar altınları yukarıda atmasaydık ya. Orada arkadaşlar bayağı yer atmıştım ben. Neyse yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Onları kullanamıyoruz. Şöyle 16 tane toplayayım. 12, 13, 14, 15 ve arkadaşlar toplamda 16 tane toparladım. Hemen bunları da arkadaşlar şu şekilde pişirelim. Buradan hemen kömür almak istiyorum. Demek ki buradaki kömürleri de arkadaşlar o yüzden koydular. Hemen alalım şu kömürlerimizi. Ve arkadaşlar hemen elimizdeki fırın sayesinde bu altınlarımızın hepsini arkadaşlar pişirelim. Şöyle diğer tarafa da katalım. Sen de pişe dur. Hemen arkadaşlar şuraya da katalım. Hop buraya da kattık. Tamam, bu da pişe dursun. Hemen diğer tarafa da katalım. Hop bu da pişe dursun. Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar hepsini tabii ki de alabileceğim. Yukarıdan hatta arkadaşlar bunlar pişe dursun. Ben yukarıdan hemen gideyim şu altınlarımı alayım. Daha kolay bir şekilde arkadaşlar buradan çıkabileceğimi düşünüyorum çünkü. Şöyle şu elimizdeki entleri alalım. Aynen aldım bunları. Şöyle yukarıya doğru çıkayım. Hop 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 hop.
Hile yapma.
Yapacağım yapacağım, yapacak bir şey yok. Yoksa buradan kaçamayacağım ben. Kaçmak istiyorum artık, çok sıkıldım. Arkadaşlar çok yorucuymuş burası. Ben bu kadar yorucu iş istemiyorum yani. Kaçmak istiyorum. Oh be, geldim geldim geldim. Tamamdır. Altınlarım nerede benim? Altınlarım nerede? Altınlarımı bir yere kattım galiba. Şöyle bakayım bir. Altınlarım nerede oğlum?
Bilmiyorum baba.
Nasıl bilmiyoruz, nasıl bilmiyoruz? Aşağıda gelmediniz, yalnız bıraktınız beni zaten. Şöyle bakayım bir arkadaşlar. Burada altınlarım olması lazım. Heh, sen de mi oğlum?
Ben de baba, ben de.
Niye vermiyorsun o zaman? Versene altınlarımı.
Al baba.
Tamamdır oğlum. Hemen şu altınlarımı alayım. Bu kadar mı?
Evet baba, başka yok ki.
Of oğlum ya. Keşke hepsini alsaydın. Neyse geldim Mahmut, geldim. Aldım vallahi altınları. Ne? Bir de demir mi istiyorsun? Oğlum sen de manyak bir delisin ya. Arkadaşlar bir de demir istiyor benden. Neyse hemen demiri de verelim de arkadaşlar kurtulalım buradan. Hemen o sana da demir pişirelim arkadaşlar. Of ya of ya. Niye yorucu işmiş bu ya. Şöyle 11, 12, 13, 14, 15. Hemen şunu da arkadaşlar halledelim.
Baba biz geldik, biz geldik.
Neredesiniz oğlum?
Yukarıdayız, seni izliyoruz baba, valla canımız sıkıldı.
Oğlum beni izlemek yerine yardım etsenize bana yani. Hızlıca bitirsek olmaz mı?
Olmaz baba, kendi işini kendin hallet. Çünkü biliyorsun yani, bizim de işimiz zor.
Aynen oğlum aynen. İşin zor zaten aynen. Şöyle arkadaşlar katalım. Onlar pişe dursun. Hatta yarıya ayıralım da arkadaşlar. Diğer taraflarda pişirmiş oluruz. Şöyle şunları alayım ben. Bunlar arkadaşlar pişe dursun. Biz de arkadaşlar biraz bekleyelim. Tamamdır arkadaşlar, hepsi pişti sonunda be. Of be. Beklemekten arkadaşlar sıkıldım artık ya. Of Mahmut, niye bu kadar pahalıya satıyorsun? Uğraştırıyorsun beni. Hemen arkadaşlar tamamdır. Demirlerimizi aldım. Hemen Mahmut'tan alacağım. Hadi Mahmut yürü git Gidiyorum ben buradan. Uğraşamam seninle. Şöyle arkadaşlar tamam. Hemen altımıza doğru kazalım. Şöyle kazdım. Hadi bakalım gelin lan buraya. Geberteceğim sizleri. Hemen arkadaşlar işleri bitireyim şunları, işleri bitireyim şunu. Allah öldüm. Hop yeniden geldim arkadaşlar. Hemen şunların işini bitireyim. Hop arkadaşlar geldik buraya hemen. Tamamdır. Burası neresi lan böyle?
Cehenneme geldik baba.
Harbiden oğlum. Aha burada arkadaşlar bir şeyler var. Hemen kırayım şunları. Kırın lan sen de kır. Arkadaşlar bunlar doğarsa bizim ağzımızı yüzümüzü kırar. Zaten öldürdük bunların bir kısmını. Şöyle. Tamam şunu da kırdım. Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı?
Yok galiba baba.
Evet oğlum başka yok. Oh be. Sonunda kurtulduk.
Burada böyle.
Allah ne yapıyorsun orada oğlum, ne yapıyorsun? Kurtulsana. Allah ben yandım, ben yandım. Hep senin yüzünden oğlum. Bekle dur, kurtaracağım seni. Şöyle arkadaşlar suyu getirelim oğluşa. Tamamdır. Gel oğluş gel. Hop, kurtul şuradan kurtul. Allah. Nasıl kurtaracağım buradan oğluşu? Şöyle arkadaşlar ittirirsem kurtarabilirim. Hadi oğluş çık oğluş çık oğluş. <laughs> Çıkartacağım oğlum seni, çıkartacağım oradan. Şöyle gel bakalım oğluş gel. Allah ittir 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 ittir. Allah. Arkadaşlar oğluşu kurtaramıyorum buradan. Böyle yapsam kurtarabilir misin? Şöyle it bakalım, it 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 it. Tamam arkadaşlar kurtardım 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 kurtardım. Bu sefer oldu. İn lan in lan. Öldüm öldüm. Üf üf üf. Oğluş hemen gelmem lazım buraya. Gel buraya gel, gel buraya oğlum, gel buraya. Gel bakalım.
Geldim baba.
Kurtulabiliyor musun zaten?
Yanıyor.
Hadi oğlum gidelim buradan. Hadi gidelim oğlum.
Aşkım ben geldim.
Hoş geldin. Çıkış yolumuz galiba burası arkadaşlar. Neyse çıkalım hemen buradan. Gel bakalım oğlum sen şöyle. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop hadi bakalım. Geldik. Geldik vallahi geldik.
Hey baba vallahi geldik.
Oh, vallahi ben de şaşırdım. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Zaten gidiyorum buradan ya, uğraşamam. Ne oluyor oğlum burada?